Biz gece yattık uyuduk. Sabah Serhat abi uyanmış, bizim ayakkabıların altını şeyle, çamaşır
Çamaşır suyuyla
Çamaşır suyuyla.
suyuyla ayakkabıların altını temizlemiş.
Ayakkabılar tertemiz.
Zaten bahçeye terlikle giriyorsunuz. Dışarıdan yabancı hiç kimse içeriye ayakkabısıyla giremiyor.
Şimdi bir çiftliğe gittin veya buraya geldin. Burada benim köpeğimin dışkısına bastın. Dışkısı ayakkabının altına yapıştı. Buradan bindin arabaya gittin. Ankara'da bir çiftlik aradı. Gittin çiftliğe girdin. Ayağını tozladın. Senin o dışkı oraya kaldı. Benim köpeğim parvoysa veya distamper gençlik hastasıysa öbür köpek gelir onu onu koklar. Burnunu değdirdiği an virüsü alır ve o çiftlikteki bütün köpeklere yayar. Ne olur biliyor musun? İflas. Parvo ve distamper köpeklerde en tehlikeli virüstür. Bu yüzden çok dikkat edeceksin hijyene.
ne yapmak lazım?
Bir kere köpeğin aşı, aşılı olacak. Ha ama şu an mesela geçen senenin parvosu yok bu sene. Bu sene parvo e, mutasyon geçirdi. Daha daha kuvvetli.
Varyantları var diyorsun.
Tabii köpeğin aşısı var, parvoya yakalanıyor. Gidiyorsun aynı tedavileri uyguluyorsun. Geçen sene uyguladığın tedavide köpeğin kurtulma şansı yüzde yetmiş beş ama şimdi yüzde beş.